Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle panç yapacağız. Havlu kenarına uygulayacağım beraber. İşleme yapmak için bu kenarları özel olarak boş bir şekilde satılıyor. Onlardan alırız arkadaşlar. Bir tane kasnak ihtiyacımız var. Ve şimdi kısaca pançı anlatayım size. Böyle bir iğne arkadaşlar. Böyle bir aparat. Ben daha önceden takmıştım, göstereyim. 3 çeşit iğnemiz var. İçi bu şekil ve yaylarımız var. Ben en ince olan iğnemizi ince yayımıza böyle takıyoruz ve bu şekil. Burada böyle bir aparat var arkadaşlar. Yerleştiriyoruz. Burada aralıkları var. İstediğimizi seçiyoruz. Ben ince iğneyi seçtiğim için burayı 1 3 olarak içinde yay var. İleri geri gidiyor ve sıkışıyor. Ben bu şekil 1 ve 3 arasında sıkıştırıyorum. Bu tarafta da 2 4, yani 2 4 arası 1 3 arasını sıkıştırıyoruz ve kapağını takıyoruz. Bu böyle ve iki tane ipleri takmak için böyle ince bir iğnesi var. Bu tel, ince tel, iğnemize ipi geçirmemiz için yapılmış. İğnenin ucunda küçük bir delik var arkadaşlar. Böyle iğnemizi geçiriyoruz. Buradan da ipimizi takıyoruz arkadaşlar ve yavaşça çekiyoruz. Ve iğnemiz bu işe yarıyor. Bunları bir kenara bırakalım.
İpimizi geçirdik arkadaşlar. <clears throat> Kenarında küçük bir delik var. O delikten iğnemizi geçirip ipi o delikten geçiriyoruz arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar bu örnek yapılırken havlumuzun ters tarafından yapacağız. Ben örneğimi çizdim. Ne yapmak istiyorsanız örneği arka tarafından çiziyoruz. Ben home yazacağım. Ve resmi yazıları falan çizerken dikkat edelim. Ters olarak yazacağız. Ve düz döndüğü zaman yazımız düz olacak arkadaşlar. Ve bu pançı kullanırken bizim kasnağa ihtiyacımız var. Havlumuzu kasnağa geçiriyoruz. Sıkıca yerleştiriyoruz havlumuza. Sıkıca yerleştirdikten sonra burayı iyice sıkıştıralım. Tornavidayla iyice sıkıştırdık. Gergin olmasına özen gösterelim ki yaparken zorlanmayalım arkadaşlar. İyice sıkıştıralım. Evet. Şimdi arkadaşlar iğnemizi alalım. Evet arkadaşlar, iğnemizi aldık. İğnemizi bir tarafı eğri bir şekilde duruyor. Onu göstermek istiyorum arkadaşlar. Tam da net görmenizi isterim. İğnemizin bir tarafı sivri, bir tarafı daha tombul. Ön tarafı bize bakacak şekilde başlıyoruz arkadaşlar. Hiçbir şey yok. O kadar basit. İğnemizi belirli aralıkta Batırıp çıkartıyoruz. Hepsi aynı aralıkta olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Sırayla çizdiğimiz örneğin tamamen dolduruyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Şu arkadaki ipin hiçbir yere takılı olmaması lazım. Özen göstermemiz lazım. Yoksa örneğimiz güzel olmaz. İp gergin olmaması lazım. Böyle belirli aralıklarda arkadaşlar yapıyorum. Biraz yaptıktan sonra ben arka tarafını, yani düz tarafını göstereceğim. Böyle sırayla yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yine söylüyorum. Arkada <clears throat> ipimizin gergin olmamasına dikkat edelim. Çok basit ve çok da güzel görünen bir örnek. Ben kursuna gitmiştim. Orada havlu yapmıştım. Bir arkadaşım klozet takımı yapmıştı bununla. Bebek battaniyeleri, bebek kundakları yapılıyor. Ve arkadaşlar ön tarafını göstereyim size. Böyle pötür pötür böyle pompon pompon oluyor. Çok güzel. Ve örneğimiz belirginlenmeye başlıyor. Arkadaşlar şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Tamamen bittikten sonra böyle bir yapıştırıcımız var arkadaşlar. Bu ipi birden çektiğimiz zaman tamamen sökülecek bir durumda şu anda. İpi kesiyoruz. Örnek bittikten sonra yapıştırıcıyla üstünü güzelce yapıştırıyoruz ki sökülmesin. Zaten arka tarafta kaldığı için çok da sorun olmayacak. Bu kumaş yapıştırıcısı olarak satılıyor. İpçilerde zaten pançımızın yanında bu yapıştırıcıdan da alabilirsiniz arkadaşlar. Ben pançıma devam edeyim. Çok eğlenceli. Çocukların da yapabileceği bir şey. O kadar basit.
Yalnız aralarının genişliğine dikkat edelim. Araları eşit bir şekilde yapmaya çalışalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben H harfinin bir çubuğunu yaptım ve buradan bu tarafa geçmem lazım arkadaşlar. Öyle geçerken iğnemizi şöyle çektiriyoruz. Dipten kesiyoruz ve iğnemizin, yani ipin kaçmamasına dikkat edelim arkadaşlar. Sonunda zaten yapıştıracağımız için en dipten kesebiliriz. Ve sıra orta kısmına geldi. Sırayla başlıyoruz. Sırayla gidiyoruz arkadaşlar. Bu ipi de keselim. Ve örneğimizi bırakmak istediğimiz zaman, mesela kalkmak istiyoruz. Bu şekilde iğnemizi böyle bırakıp öyle kalkalım. Yoksa ip herhangi bir çekiştirme olduğu zaman anında hepsi sökülebilir arkadaşlar. Buna çok dikkat edelim. Yapıştırmamızın amacı da o zaten. İpin yönüne doğru iğnemizi çeviriyoruz döndüğümüz zaman. Yine söylüyorum arkadaşlar, bu ipin gergin olmamasına çok dikkat edelim. Evet arkadaşlar, ben bitirdim harfimi ve en son olarak kesiyoruz ve bitiriyoruz. Önünü göstermek istiyorum size. Evet. Böyle bazı fazlalıklar var. Onları kesebilirsiniz. Öyle hiçbir şekilde bir şey olmaz. Üstünden fazlalıkları kesiyoruz ve örneğimiz tamamlanıyor arkadaşlar. Son aşamasını göstermek istiyorum size. Arkasının yapıştırmasını göstereyim. Evet arkadaşlar, ipin o bulunduğu yerlere yapıştırıcıyı sürüyoruz. Tamamen Çünkü bir ip tutulduğu an çektiğimizde hepsi sökülür arkadaşlar. O yüzden yapıştırıcının her tarafı yemesini için elimizle iyice yediriyoruz arkadaşlar. Ve kurudu mu tamamdır arkadaşlar. Ben şimdi farklı bir renkten O harfine geçeceğim ve tamamen bittikten sonra son halini size göstereceğim arkadaşlar. Çok uzun bir video olsun istemiyorum. Sizi sıkmak istemiyorum. Amaç size nasıl yapıldığını göstermek ve sonucuna ulaşmak arkadaşlar. Evet, bu tamamdır. Yıkandığında bu yapıştırıcı hiçbir şekilde çıkmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben havlumu bitirdim. Çok da güzel oldu. Şöyle yakından göstermek istiyorum size. Çok güzel bir havlu oldu arkadaşlar. Bir de tersten göstermek istiyorum. Böyle yapıştırdığım zaman biraz sert oluyor ama çok güzel bir görünümü oluyor. Evet arkadaşlar. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olup beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.